Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine hile incelemesi yapacağız. Bu serinin üçüncüsünü çekiyorum video olarak kanala. Daha önce bildiğiniz gibi seride, dedektif serisinde Müfettiş R3'e kadar geldim ben. Daha önce video çekmiştik. Mesela ihlal bulundu diyor mesela bireysel sonuçlarda. İhlal yokmuş aslında. Bir adama hile demişiz ama hile değilmiş. Yine iki kişiye daha hile demişiz. Hile değillermiş aslında. Vallahi hata yaptığımız oluyor. Mesela hile değil dediğimizde hileymiş aslında. Bazen hata yapabiliyoruz. Bakalım. İncelemeye devam edeceğiz dediğim gibi. Günlük herhalde yine 15 incelememiz olacak. Bugünkü incelemeyi de yapmak istiyorum. Bundan sonra artık devamında bir ünvan alırız. Sizler de yorumlarda belirtin mesela işte ben bu hileleri inceliyorum ama mesela bazen hatalarım olabilir. Ki oluyor da burada inceleme geçmişinde hatalarım oluyor. Sizler de yorumlarda belirtin mesela bu adam hile, bu adam hile değildi vesaire. İşte şu sahnede şunu şunu yaptığı için vesaire diye. Bilgilendirirseniz sevinirim. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Kanalın öne çıkarılması için, videoların öne çıkarılması için. Neyse videoya başlayalım. Videoyu incele diyorum ve günlük 15 incelemeyi biraz hızlı yapacağım. Daha önceki videolar çünkü uzun sürüyordu. Musa'da hile mi değil mi hemen karar verelim. Buradaki fight normal. Garip bir olay yaparsa anlarız zaten. Bir kere hiç skin'i yok silahlarında. Hesabı yeni açmış. Kıyafet bile yok. Böyle oyuncular şüpheli. Şurada bir bakalım. Oyuncu ses veriyor zaten. Normal bunlar hep. Çok böyle görünmeyecek bir oyuncuyu vurur mu? Oğlum o adam gözükmüyor. Sarıydı çünkü. Göremez o adamı. İmkansız. Burada ne oluyor? Bunu yumruklarken Bu adam hile ya. Röntgeni var herhalde. Başka yapacak mı bakalım başka birine. Garip bir hareket. 147 metre yok artık. İhlal bulundu röntgen. İlk incelememiz biraz uzun sürdü. Direkt böyle hile olarak anlayamıyoruz bazı inceleme. Ne bu? Metro Royale. Burası bug'lı. Bak daha adam gözükmeden, daha adam göstermeden adamın üstünde scope açtı. Sarı, hala sarı. Sarı, sarı. Şu an gösterdi. Göstermeden scope açtı. Bu bir kere hile olduğunun kanıtı. Şuna bakalım. Bakalım burada ne yapacak. Hadi kral, yap hareketini. O adamın orada olduğunu biliyor. Daha adam göstermeden üstüne sıkıyor. Scope açıyor direkt. Şu ilerlerde ne hareketler yapıyor ona bakacağım. Bak. Kral sen hilesin. Röntgen. Bu mevcut ilerleme niye düşüyor? O konuda bir bilginiz var mı? Bilgisi olanlar yazsın. Yine Metro Royale'de. Abi Metro Royale oynayan ne kadar çok insan var ya. Oha. Röntgen bu adam. Devam et. Dördüncü incelememiz. Bak ya Rabbim ya. Skin'i falan da yok zaten. Hesabı yeni açmış. Ne yapıyor lan bunlar?
Lan ne yapıyorsun? 299 metreye. Hilenin kralı. 5. adamımız Livik'ten. Uf. Quick scope atıyor ya reisim. Yine kask, çanta skin'i yok. Ve Victor kıyafeti mi giymiş bu? Quick scope atıyor bir de ya. Hileyle. Bu hangi modla? Şey açtı. Bundan açtı bak önüne. Livik'te bundan mı var lan? Allah Allah. Oyuna yeni mi eklendi? Ben haberim yok. Direkt adamın üstüne quick scope atıyor. Tabak o 127 metredeki adamı. M24'süz yapamıyor bu arkadaş. Quick scope atan hileci. Bu adam göstermiyor bile bak. Röntgeni var. İhlal bulundu. Röntgen. Otomatik nişan olabilir mi bilmiyorum ama öyle bildireceğim. Çünkü direkt böyle nişan alırken quick scope atması filan ilginç. Sürekli quick scope atıyor. Ve hepsi hep de tuttu. Çok nadir tutmadı. Bu hızlı mı koşuyor bir tek? Bunun karakteri. Allah Allah. Hangi hızlı gidiyor ya karakteri bunun? Baba baba. Speed var bunda lan. Hızlı gidiyor bunun karakteri. Normal oyuncuya göre. Kral ne yapıyorsun ya? Oha. İhlal bulundu. Röntgen. Turbo da var bunda. Yedinci arkadaş.
Scope açmadan. Manyak mı bu ya? Oğlum mermiyi bitirdim full. Hilesi mi çalışmadı anlamadım ki. Burada ne oluyor? <laughs> Şaka gibi ya. <coughs> 8. arkadaşımız. Direkt röntgen. Adam göstermedi yani duvara çarptı. Bunu da yakaladı. Allah Allah, ne kadar çok hileci var ya. İhlal yok dediğimiz bugün daha hiç olmadı bak. Bu 8. incelememiz. Bu da hile. İhlal bulundu. Röntgen. <coughs> Bak bu uzun bir video. 2 saat 42 dakika 44 saniye. Yine Nusa'da. Allah Allah. Eğim var bu arkadaşta. Röntgenle birlikte. Otomatik eğim. <coughs> Buralarda ne yapıyor? 240 metre. Ama manyak ya. İhlal bulundu. Röntgen. Otomatik nişan. Otomatik hasar. Her şey var bunda. 10. incelememiz. Allah Allah. Bir tane hile değil dediğimiz olmadı ha. Hep hile bugün. Oyuncular. Çok seri zaten şey yapıyor. Geleni geçeni pompake. Şov yap bize. Şov şov hadi. 228 metre. Aptal ölecek ha. Vurur ki. Adamı görelim ya.
Otomatik eğimi var zaten. Bence bu adamın. De. Röntgenden ayrı. İhlal bulundu. Röntgen. Otomatik hasar. 11. arkadaş. Bak eğim adamın üstüne doğru. Olduğu yere. Bir dakika şimdi. Bu arkadaşı biraz izleyeceğim ya. Adamların olduğu hep bölgeye doğru gidiyor. Bak bir anda sağa döndü. Hep adamlara doğru gidiyor. Ne hikmetse yani. Sola sağa bakmıyor, başka yere bak. Hep oralara odak. O bot. Heh. Kodumuz salak hilecisi ya. Röntgen. Otomatik. Nişan yok da. Silah tepmesinin değiştirilmesi var bir de. Tepmiyor silah. Dümdüz gidiyor hep mermileri. Otoskop açmadan yine yardırıyor babacığım. Ha bir de oyuncuları çağırmak için tek tek sıkıyor ya. Lan taşa sıkmadı mı la? Taşa sıktı, 140 metredeki adamı vurdu. Duvar hilesi var la bu adamda. Bak bak bak.
Oğlum ne hileler varmış lan. Bana denk gelse bunlar var ya, ana avrat söverim var ya. Birinci şahısta oynuyor. Şaka gibi ya. Silah tepmesinin değiştirilmesi, röntgen, her şey var bunda ya. Duvar hilesi. Kaya arkasındaki duvar yok ya galiba. Şerefsiz ya. İhlal bulundu. Röntgen. Silah tepmesinin değiştirilmesi var. Bu kadar ya. 13. incelememiz. <laughs> Ya Allah Allah. Adam göstermiyor bile la. 8 leşi var. Eğimi çöp bu aptalın ama. 230 metre. Geri zekalılar ya. Neyse, izlemeye bile gerek yok. İhlal bulundu. Röntgen. Silah tepmesi falan değiştirmesi yok bunda zaten, aptal sektiriyor silah.
Watch out!
Sondan ikinci incelememiz. Bu adam 4,5 dakikalık bir kaydı var. Yuh. Normal. 16 leşi var. Yine bunun da kask skin'i yok. Çantada süreli falan olabilir. Oyunun ilk şeyi. Bak, bagisinde skin yok. Bak. Röntgen var bana.
İhlal bulundu röntgen. Devam et. Son adamımız. 1 dakika 40 saniye. Livik'ten. Bunda da kask çanta skini yok. Geçen bir tane Firavunlu'yu bir önceki videoda Firavunlu'yu bildirmişler ya. <laughs> Şaka gibi ya. O adam da hiç oynayamıyor bu setten beri. Ne yapıyor bu arkadaş ya? Hadi bir yap bir şovunu hadi. Yap hile diye yapıştırayım sana hadi. Zaten röntgen var belli. Adamı takip ediyor şu an. Baba baba. Eğim hep adamda. Ah be. Kral bakmasaydın keşke o pencereden. Kral affetmiyor. Açtı hileyi. Son adamımız da röntgen. Devam et. Evet. Bugün 15 inceleme daha yaptık. Bu hala test yazıyor burada. Şu ödüllerimizi alalım. Güzel. Yarın da bir 15 inceleme daha yaparız. Onun da videosunu ayrı olarak yine çekerim. Bundan sonra böyle devamlı düzenli bir şekilde atmaya çalışacağım. Düzenli bir şekilde de incelemelerimi yapmaya devam edeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya like atmayı ve eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.